Ankara Büyükşehir Belediyesi, Ankara Halk Ekmek ve Un Fabrikası Anonim Şirketi'nin Pet Su Alımı ihalesine hoş geldiniz. İhalemiz 4734 sayılı kanunun 19. maddesi ile açık ihale usulüyle yapılacak olup, yeterlilik bilgileri, tablosu ve teklifler elektronik ortamda alınacaktır. Pet su alımının ilan bilgisi 10 Eylül 2024 tarihinde Kamu İhale Bülteni'nde, bir adet yerel gazetede, internet haber sitelerinde ve web sayfamızda duyurusu yayınlanmıştır. 3 Ekim 2024 tarih saat 11'e kadar 5 istekli EKAP üzerinden istekli olabilecek sıfatı kazanılarak ihale dokümanı indirmiş olup 3 istekli de elektronik ortamda teklifini komisyonumuza sunmuştur. Bu işin yaklaşık maliyeti 6.585.200 TL'dir. Tekliflerimizi açalım.
Birinci istekli Seymen Su Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi. 500 mililitre su için 2.71 TL Türk Lirası, 1,5 litre su için 5.42 TL, 5 litre su için 16 lira 25 kuruş teklif vermiştir. Total fiyatı teklifi 4 milyon 10 bin TL.
Teminatı uygun. Nakit yatırılmış. Yeterlilik bilgisi tablosuna bakalım. Ortaklara ait bilgiler girilmiş. Teminat zaten nakit yatırılmıştı. Başka bir şey istemedik. Tamamdır. İkinci istekli SF Global Nakliye Dış Ticaret Limited Şirketi. <clears throat> Toplamda 3.515.000 lira fiyat verilmiş. 500 mililitre su için 2.375 TL, 1,5 litre su için 4.75 TL, 5 litre su için 14 lira 25 kuruş. <clears throat> Teminat uygun. Yeterlilik bilgisi tablosuna bakalım. Ortaklara ait bilgiler girilmiş, vekaletnamesi girilmiş, geçici teminatın numarası girilmiş. Tamamdır. Üçüncü istekli DSL Grup İçecek Sanayi Ticaret Anonim Şirketi. Toplamda 2.332.200 TL teklif verilmiş. 500 mililitre su için 2.99 TL, 1,5 litre su için 2.99 TL, 5 litre su için 2.99 TL teklif verilmiş. Teminat uygun. Yeterlilik bilgileri tablosuna bakalım. Ortaklar ve yöneticilere ait belgeler girilmiş, vekaletname girilmiş, geçici teminatın numarası girilmiş. Tamamdır.
Tekliflerimizi açtık. En uygun birinci teklif DSL Grup 2.332.200 TL'dir. En uygun ikinci teklif SF Grup Global 3.515.000 TL'dir. İhale sonrası gerekli incelemeler yapıldıktan sonra kesinleşen ihale kararı firmalara tebliğ edilecektir. İhalemize katıldığınız için teşekkür ederiz.